Kendini akıllı sanıyorsun değil mi? Zeki sanıyorsun kendini değil mi? Aptalın tekisin sen. Sen benle baş edebilir misin? Aferin sana Poyraz. Bildin, her şeyi bildin. Ne yapacaksın? Kardeşini mi vuracaksın? Yapamam mı zannediyorsun? Evet yaptım. Dediklerinin hepsini bir bir yaptım. Ayşegül için yaptım. Sen Ayşegül'ü hak etmiyorsun oğlum. Sen Ayşegül'ün saçının telini bile hak etmiyorsun. Sen kim? Ayşegül kim? Gerizekalı. İndir şu silahı. Madem küçük sırrımı öğrendin, artık kardeş kardeş vedalaşalım. Al işte. Duydun her şeyi.
Sen iyice delirdin. Gerçekten, gerçekten manyaklaştın.
Ayşegül ne diyorsun sen ya?
Neşet aradı. Anlattı her şeyi. Adamlarla eve gitmişsin. Kafasına silah dayayıp zorla söyletmişsin bunları.
Ne yapmışım?
Bıktım senin manyaklıklarından, paranoyaklıklarından.
Ya Ayşegül, herif bana silah çekti. Yetmedi üstüne tetiği de çekti. Normalde ölmüş olmam lazım benim şu anda. Duydun işte, kendi kulağınla duydun, herif anlatıyor, her şeyi anlatıyor.
Eminim. Eminim öyledir.
Ya sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun Ayşegül? Nasıl inanmıyorsun bana? Benim ben. Poyraz benim.
İşte Poyraz olduğun için inanmıyorum sana. Çünkü sen adi, yalancı bir iftiracısın. Bunu da yaptın bana.
Beni dövdün yetmedi, şimdi Ayşegül'e mi saldırıyorsun lan?
Ne işin var lan senin burada?
Bırak! Pis.
Ne işin var lan?
Ne oluyor burada be?
Vurdu. Bana vurdu o.
Ne?
Sadrettin çekil, çekil karışma çekil.
Gözü dönmüş lan bu psikopatın. Gözü dönmüş lan bu manyağın.
Gel lan buraya gel. Gel lan buraya.
Bundan sonra benim beş kilometre yakınıma yaklaşamayacaksın. O tokadın hesabını vereceksin bana.
Ayşegül. Yürü Ayşegül. Yürü. Ayşegül gitme bu manyakla. Buraya gel Ayşegül.
Ya tamam.
Ayşegül!
Ya tamam be oğlum, sakin ol tamam.
Ayşegül!
Sadrettin amca, babam nerede?
Gelir şimdi. Ne oldu ki?
Annemi odaya aldılar.
Öyle mi? Tamam sen bekle burada, ben bir bakıp geleyim.
Tamam.
Ben sana dedim benden uzak dur dedim. Benim şu hayatta kime hayrım dokunmuş ki sana dokunsun bir gün. Al işte seni de mahvettim. Şu haline bak. Of.
Bahri Bey, Despina Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Baba, Sadrettin nasıl?
İyi iyi. Ciddi bir şey yok.
Ay Allah çok şükür. Allah kocamı bağışladı bana.
Sinan nasıl?
Sinan iyi. İyi neyse ki. Da Begüm iyi değil maalesef.
Ha, nesi var?
Yani hayati bir tehlikesi yok ama yüzünden çok ciddi bir şekilde yaralanmış.
Aa.
Bilmiyorum ne olacak.
Ne olacak? Ben böyle güzelim, şöyle zayıfım diye çan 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 konuşursan olacağı bu yani.
Songül saçmalama.
Kadın kesin sarhoştu, gitti vurdu.
Arabayı Sadrettin kullanıyormuş Songül.
Ay o da mı sarhoşmuş?
Kızım nereden uyduruyorsun bunları?
Yok yok yok. Bu kadın kesin sarhoştu. İçti, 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 Sadrettin'e saldırdı. Sadrettin bu durur mu ayol? O da ona saldırdı. Bu sefer gitti dam diye duvara vurdu.
Kızım Sadrettin kimseye çarpmamış. Kamyon Sadrettin'e çarpmış.
Songül sen Hasan Yağmur'la mı ilgilensen? Hı? Bak çocuk belli ki yukarıda yalnız başına.
Aman iyi iyi tamam. Öf. Ben bir kahve yapayım size.
Hadi canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.